Sana pek bir düşkündür Şengül. Ne oldu? Ne yaptın da deli ettin adamı?
Yok yok, çok bir şey olmadı şey. Benim bir tane böyle yarım akıllı bir arkadaşım var Hilmiye. Ben ona bir emanet verdim, teslim ettim. Orada bir karışıklık bir şeyler oldu, kötü şeyler oldu yani. Olsun işte öyle oldu.
Vallahi ne dedin tam olarak anlamadım ama olur öyle Şengül. Kusursuz insan var mı? Yok değil mi? Oluyor öyle hatalarımız işte zaman zaman. Nerede kalacaksın şimdi?
Doğru diyorsun Nebahat Hanım, kusursuz insan yok. Diyordum ki hani bizim bir aramız düzelene kadar ki çok uzun sürmez. Sağ ayıp olmazsa hani ben birazcık burada kalsam.
Olur, kal tabii. Hem zaten ya bu ara kulüptü, oydu, buydu. Ben ev işlerine hiç yetişemedim. Çamaşır, ütü yığıldı yığıldı. Sen onlara da bir el atarsın. Bana da bir faydan olur.
Harika, harika. Yığılsın çamaşırlar. O iş benim işim zaten. <laughs> Çiçek gibi yaparım ben senin evini. Sen hiç merak etme.
Ay ne diyeceğim? Biz bu turşuları kurduk. Ben o turşuları ne zaman açacağım? Söylemedin sen bana.
Ben de o turşular yaktı zaten.
Ha?
Ha? Turşu diyorum. Öyle hemen olmaz. Beklemek lazım Nebahat Hanımcığım. Onları bekletmek gerekiyor. Ben zamanı olunca sana haber vereceğim zaten.
İyi iyi söylersin bana. Seninki uyuyor.
Uyur uyur. Top patlasa duymasa. Çok usludur benim oğluşum.
Ah canım maşallah. İyi uyansın da yukarıya çıkalım, misafir odasını hazırlayayım size.
Allah razı olsun Nebahat Hanım.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.